Şimdi hocam burada siz bin iki yüzüncü programı kullanıyorsunuz. İş seçme. bin iki yüz. Şurada ne diyor? Boruyu çalış. Altından sonra bekleme ver diyor. Bir daha tuşa basarsanız boru alt çalışıyor.
Evet.
Bunları şöyle değiştirebiliyoruz. Geliyoruz üstüne. İkisi de boru alt mı çalışsın?
Evet.
Hemen boruyu değiştireceğiz.
Evet.
Borunun üstüne geldim, görüyorsunuz.
Evet.
Tekrar yapıyorum. Normalde böyleyiz. Şu pozisyondayız.
Evet.
İmlecimle geldim. Sağa çektim. Select yaptım. Aşağı geldi.
Hı hı.
Şuraya. Oradan borunun üstüne geldim. Seçtim. Boru alt dedim. Enter'larsam boru alt diye değiştirecek onu.
Tamam. Yalnız burada bir kontrol etmemiz gereken nokta var. Ee, ikincisinde mesafe kısaydı ya. Uzun mesafe.
Bakarız hocam.
Onu kontrol edelim.
Tamam, bakarız hocam.
Çarpmasın diye. Tamam.
Ve boru alt geldi. İkisinde de boru alt çalışacak şu anda.
Tamam. Tamam.
Şu anda tuşa, ilk her tuşa bastığınızda hep boru alt tuşu şeyi çalışacak. Şimdi dediğiniz gibi şeye bakalım. Boru altı çalıştıralım ki bu pozisyonda sıkıntı yaşatacak mı? Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha kaldıralım da garanti olsun. Mesela değiştiriyorum o noktayı. Biraz önceki modif şeyine geliyoruz.
Evet.
Buradayız. Kaldırdım. Yukarı kaldırdım. Modify Enter. Artık bu noktayı değiştirmiş oldum.
Evet. Ee, bizi ikinci çağırdığımızda da şey yapacak mı? Aynı noktaya mı gidecek?
Evet.
Yani otomatik yaptığımızda o şekilde olacak.
Sıkıntı yok. Evet.